Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Gel aşkım. Gel bir tanem. Nasılsınız? İyi misiniz?
Umarım iyisinizdir.
Biz çok iyiyiz.
Hamdolsun.
Instagram'da bazı sorular gelmişti. Onları dediğim gibi az önce diğer videoda görmüşsünüzdür. Liste yapmıştık. Tek tek başlıklar halinde anlatacağız. Başlıktan da anladığınız gibi karavan alalım mı? Yapalım mı? Yaptıralım mı? Karavan alalım mı? Alalım mı?
Ya bize kalsa alalım.
Sence?
Bana kalsa alalım. Neden alalım? İşte vakit beklemiyorsun.
Sence almak mı, yapmalı mı, yaptırmalı mı? Hangisi daha uygun?
Ya biz tam hakim olmadığımız için benim için yaptırmalı.
Şimdi yaptırmalıya girersek şöyle düşün.
Yap.
İşçilik parası var ama yapmalıya girersek burada da ha evet işte o konu var.
Ama sen hakim değilsin.
Eğer yaparsak bir işçiliği bilmek lazım.
Bir de ben çok sabırlı bir insan değilim.
İşte
Sezin bana şunu şunu yapacağız.
o çok önemli. Onu en önemli şey.
Burada bu kaçtı. Burada elektrik yapılmadı. Burada depoya su gitmedi. İşte anladın mı?
Sabrınız yoksa karavan yapamazsınız.
İşte o yüzden
İşçi maliyeti yok ama ya eğer kendimiz yaparsak işçi maliyeti yok. Ama şu şeyi var. Efendim tamam. Ama kendimiz yaparsak işçi maliyetimiz yok ama dekopaj lazım, matkap takımları lazım.
var var onları, yani onları var da
Evet, bunlar varsa elinizde işte zımpara makinesi lazım.
ya biz de sadece
Başka? Yani düşünsene bak şöyle düşün. Bir karavanı yapmak için dekopaj makinesi kaç para atıyorum?
ya dekupaj parası biz o zaman 300 liraya almıştım dekupajı, şu anda 1,5 milyon lira.
Yani mesela diyelim zımpara makinesi lazım, matkap takımları lazım. Bunları da eğer elinizde varsa artı işçiliği de biliyorsanız çok karlı değil mi?
Karlı tabii sonuçta işçiye ve günlük vereceğinin en kötüsü 250-300 liradır.
Kendini yapması. Evet. Bir de bu malzemelerin varsa sadece malzemeye para verip kendin yapacaksın. Ama yaptırmalıya gelirsek hem işçi parası,
Yaptırma ne yapıyor musun ben? Ben onu söyleyeyim sana. Yaptırmaya gelin yaptırmalı. Birisini yaptırmalı benim için daha şey. Ama kendi hakimiyet yani ona kendi bütün özellikleri müdahale ederek evet.
müdahale etmen lazım.
Ama edeceksin yani şunu şurada istiyorum, şunu burada istiyorum. Bir tane ünlü birisi var, ismini vereyim mi? O kendisi yaptırdı mesela.
Evet, tiyatrocu, sinemacı izliyoruz.
Çok beğendim. Gökhan, biz onu izliyoruz. Gerçekten yani adam akıllı, çok kalın.
Başında durarak her şeyi tek tek yaptırdı.
Artısı Gökhan'ın şey olması, yani ünlü olması ve reklamını çok iyi alması.
O mesela çok güzel yaptırdı.
Evet ama şimdi böyle yapan yerler de hani her şeye müdahale ettirmezler bence.
İşte bizim mesela belki bizim yaptırdığımız neydi? Bizim yaptırdığımız İpak Karavan'da Abdullah bize çok yardımcı oldu o zaman.
Hipa karavan. Evet. Biz bir de müdahale edebiliyorduk. Hiçbir şey söylemiyorlar yani.
Ay Abdullah dedi başka bir şey ister misiniz?
Çok iyi insanlar.
Bunu ister misiniz? Abi bir şey eksik oldu mu?
Aynen.
Bir de kaçak oldu mu diye soruyordu. Ben o yüzden Abdullah
Hipa karavanı tavsiye ediyoruz.
ediyoruz.
O ayrı mesele ama karavan almalı mı? Ben mesela kendim kesinlikle yapmak istiyorum ya. Yani YouTube'da zaten bütün videolar var. İşte ne deniliyordu en alta?
Şasi.
İzolasyon. İzolasyondan başlayacağız. Araştıracağız. Hangi malzeme iyiyse sen zaten elinden geliyor. Bütün malzemelerimiz var. Niye kendimiz yapmayalım ki?
Vallahi ben 2 ayda onu zor çıktım.
Hayır, 2 ayda olmasın mesela. Kışın başlayalım.
Nasıl başlayacağım soğukta ben onu.
Ha, elektrikli sobayı yakarız. Olmaz mı?
Burada olmaz, olmaz işte. Ne bileyim ben.
Nasıl olmaz ya?
Kapalı bir alan olsa derim ki tamam elektrikli.
Hayır canım, olur. Niye olmasın? Bence olur yani.
Ya sen yaparsın sen o.
Ben yaparım şahsen. Ben yaparım. Ben alıyoruz arabayı, ben yapıyorum için içini. İşçiliğim var, malzememiz var, takımlarım var, balkon dolu. Bir dolap dolusu arkadaş, bir oda dolusu malzeme var bizde. O yüzden yani
Beni her şeyi atmam yani. Ben nerede geldiğimi biliyorum. Ben kolay kolay yani şu bardağın altlığını mesela sizin at derse ben atmam. Bunu götürüp bir yere sokarım.
ama işte o da kötü bir şey bence.
Kötü ama biz
Ama lazım olmuyor mu? Oluyor.
yokluk görmüşüz. Tam yani ben kalkıp da ulan şeyin içinde mi biz lastikten büyümüş bir insanız yani.
Tamam, ben de yokluk gördüm.
O yüzden bize her şey lazım oluyor, lazım oluyor.
Tam evet. Mesela şu tabak kırılıyor, Coşkun onu saklıyor. <laughs> O gene lazım oluyor bir şeyde. Onu bir yere yama yapıyor, parçalıyor, kırıyor, yapıyor. Tamam, okey, lazım oluyor ama olmasa da bir çare buluyorsun. Öyle düşün.
Gidip satın alıyorsun içeride. Ya şu anda en vida almaya kalkıyorsun. 10 tane vida 25-30 bin lira.
Evet. Evet, Coşkun da mesela bir yerden vida söküyorsa o vidaları atmıyor.
Atmam.
Onları saklıyor, tekrar kullanıyor. O yüzden diyorum biz karavan aslında yapabiliriz. Bizim malzememiz çok. İşçiliğim var. Ben de seviyorum çalışmayı. Hani demem ki ay bu erkek işi, ben boyaydı, badanaydı. Bugün kapıları boyadım mesela. Evin kapılarını ben boyadım. Duvarı, bu duvar boyasını deseniz ben kestirmeleri yapıyorum. Coşkun normal duvarları boyuyor. Yani elimden de geliyor. Yaparım. Elinizden geliyorsa kendiniz yapın. Paranız varsa yaptırın. Değil mi?
Çok varsa alırım. <laughs>
Çok varsa alın.
Yani.
Ama ben bir de hani bir şey üretmek, uğraşmak çok güzel bir şey bence. O yüzden Ayrıca yapmak istiyorum. Yani param bile olsa
Ya stresinizi atacak. Başka bir şey olmayacak yani.
ya düşünsene yani o tasarlıyorsun, yapıyorsun, onu görüyorsun.
Kendi el emeğini veriyorsun. Çok önemli bir şey.
Çok güzel bir şey. Kesmek, boyamak. Bence çok güzel. Büyük ihtimalle biz yapacağız gibime geliyor.
Karar onu ben diyeyim ama
Ben yaparım. Sen yapamazsın.
çok garanti veremem şu anda.
Yaparım hatta bunu fabrikaya bile çevirebilirim. <laughs> Yapabiliriz.
Ya bana kalsa bana uysaydı ben şu anda bir arsa almıştım o zaman.
Hayat belli olmaz Coşkun. Yani evet söylemiştin sen.
İşte yaklaşık 4 dönüm yerdi. Köyceğiz değil, yanı Köyceğiz.
Yok hayır. Silivri tarafında
Neydi onun ismi? Yeniköy müydü? Yeniköy mü?
yeni köydü galiba.
Orada denize, yani denize 1,5 kilometre uzaklıkta böyle yanında şelale dere geçen bir yerdi. 4 dönüm düz yer. Gel dedim sizin buraya alalım. Karavan yeri yapalım.
Hayır niye almadık?
Ama
Çünkü 4 dönüm o kadar ıssız bir yer ki dedi ki gel orada taşınalım.
hayır ya, yani hayır, yanında karavan yeri de vardı. Sezincim onda.
Evet 4 dönüm oraya taşınalım işletelim. Biz konuyu bilmiyoruz. Yani yapamayız.
Bu şey herkes anasının karnında doğmuyor yaparak.
Evet doğru söylüyorsun ama çok ıssız bir yer. Hani o kadar ıssız bir yerde düşünsene sen bir yere gittin.
Ya o zaman 250 liraydı. Şu anda 600 lira olmuş orası.
Sen bir yere gittin Coşkun. Ben çocuklarla oradayım. Ya Allah korusun yani orada ama yok yapamayız.
Yavrum
Biz o işlere hiç girmeyelim.
yaparız yaparız.
Biz
Aslında tam bizim işimiz. Akşama kadar ben uğraşırım o işlerle.
ya evet.
O yüzden
Zaten şu uğraşma olayını da biz size açıklayacağız. Bizim hayalimiz var. Açıklayalım hatta. Bizim hayalimiz köye göçmek. Hayalimiz Altınoluk'un bir köyüne.
ya eğitimi olan bir yer.
Evet, eğitimi olan, havası temiz olan.
Hastanesi yakın olacak. Ne bileyim
Çocuklar biz bisikletle okula gitsinler.
çocuklara oynayan. Gerçi her şey çocuklara özel. Herkesin belki hayali.
Bütün hayalimiz bu.
Herkesin hayali bu şu anda.
Bahçede işte domatesimiz.
İstanbul'un belki de %70'inin hayali bu.
Aynen. Aslında hayalleri gerçekleştirmek çok kolay da adım atmak önemli.
İşte biraz da beyin dolu olmayacak, boş olacak işte olmuyor işte ne bileyim.
Evet. İşte.
Yoksa bana kalsa ben bugün giderim yani çürük ağaca basmadan rahat rahat gitmek yani ben o zaman büyütüyorum beynimde.
Neyse.
Ya artık bana geceler haram oluyor ya. Gerçekten haram oluyor. O yüzden ben de neyse.
Neyse. Artık başlığımızdan çıkmayalım.
Tamam.
Okey. Böyle karavan almalı mı, yapmalı mı, yaptırmalı mı?
Yani parası olan uğraşmak istemeyen alsın.
Uğraşmak isteyen.
Uğraşma kendisi yapsın.
Aynen.
Biraz daha maddi durumu iyiyse gitsin şunu şu ustam şunu yap, şunu şuraya, şunu şurada yap dersin.
Rahat rahat gitsin. Aynen.
Alırsın.
Yaptırırsınız.
Beklemek istemezsen direkt alırsın abi.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
Abone olursanız çok seviniriz. Sizin desteklerinizle büyüyeceğiz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.